Manisa'nın Kula ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu trafik kazası meydana geldi. İzmir-Ankara D300 karayolu Körez Kavşağı yakınlarında meydana gelen kazada araçlardan biri tarlaya uçtu, bir diğeri de orta bariyerlere çarparak durabildi. Kazada iki kişi yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, jandarma ve trafik polisleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza sebebiyle İzmir-Ankara D300 karayolunda trafik bir süre tek şeritten sağlandı. Kazaya karışan araçların yoldan kaldırılmasıyla trafik normale döndü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.